Duyuyorum. E başlatsana. Ha. Şimdi.
Şimdi ben tekli gidiyorum. Ama dur yemeği değil.
Oh, kayıt duruyor. Ama ne kadar önde.
Bak şarkının kopma yeri var. Neden?
Uf. Neyse. Yumurtadan çıkan oyuncağı yapayım ben de. Ege. Ark'ın 2021 ya da 2022 hangi yayın, hangi tarih bilmiyorum. Güncellemesinde konsollara mod getirilmesi lazım mı?
Lazım yani konu senin.
Abi 6 yıl bu arada abi dedikleri şey Ark 2 falan diyorlar ve yorumlardan biri şöyle bir şey yazmış.
Bakın.
Bilmem fark ettiniz mi ama 6 yıldır Ark 1 var.
Ne? Anıl.
Bu arada Türkçeleştirdim ben onu.
Anıl.
Hı.
Minecraft var ya.
Hı, evet, sildiğim oyun.
Gerçekten mod yükleyebiliyorsun. Harbi harbi.
Ne?
Minecraft'ta mod yükleyebiliyorsun.
Ama map alman gerekmiyor mu şey olarak?
Yo hayır oradan değil. İnternet tarayıcıdan ben bir tane site buldum.
Play konsollara.
Evet konsol mesela orada PC için modlar var, bir de konsollar için ayrı modlar var.
Abi nasıl kuruyorsun?
Tıklıyorsun yükleniyor. Senin PlayStation'ın depolama modun yükleniyor. Depolama modundan da oynuyorsun işte.
Depolamaya otomatik indiriyor.
Ya işte çok bilmiyorum ben de. Sadece baktım yani gördüm yüklemedim.
Oğlum depolamayı otomatik indirmesini ben anladım. Çok iyi bir şey.
Sonra Minecraft artık
Olmuş oluyor.
Aynen. Mesela şeyler de var ama Minecraft için şeyler de var. Skinlerdir, modlardır. Böyle.
Ege olta almalı mıyım engramlardan? Gerek yok ki.
Bu arada ben bu oyunu hilesiz oynayacağım. Full hilesiz. Zorluk seveceğim. Mamut eğri 31 çıkıyor. Yeni takipçileriniz var. Drakut Ege. Sen misin la?
Ben seni dinliyorum. Sen konuş.
Ne?
Sen konuş, ben seni dinliyorum.
Abi yemin Drakut Ege diye biri beni takip etmeye başladı. O sen misin?
Neyli istiyorsun neydi lan?
Drakut Ege 09.
Yok oğlum, o ben değilim.
O zaman yayınlardan biri. Ya da öylesine görmüş biri. Ya da arkadaşına bulan biri. Bulmaya çalışan biri işte. Neyse çoktan takipçim oldu.
Takipçiniz.
Ne?
Takipçiniz.
Oğlum. Benim hesaba takip yaptı. PlayStation.
Aa, ben YouTube'dan. Oy! Gördün mü lan, hayatımın en iyi revolver vuruşu yaptım.
Aa buldum. Dur, rampa var mı? Yok, tamam.
Anıl.
Ne?
Adam şeyin içinde, çalının içinde zıpladı. Ben de havadayım. Revolver'la headshot tek yedi. Vay anam.
Başarı kardeşim, ne diyeyim?
Başarı değil. Zombi olmanın özellikleri.
John Wick kullanıyorum bir de değil mi şimdi?
Tabii oğlum, ben zombi kullanınca raid geçiriyorum.
Neden acaba? Karaktere fokus yapıyorsun.
Tabii oğlum.
Şimdi ne lazım? 8, 9, 7.
Şarkı nasıl?
İyi. Benim için bir sıkıntısı yok.
Oğlum kulaklık yani ses katmadan oynamak zor lan biraz.
Abi şimdi survival oyunda ses kasmana gerek yok o kadar. Onun bir güzelliği var. Abi hayır ya. Üf.
Aha! Büyük.
Ciddi misin ya?
Oy, aşırı hasar yedim ya.
Ne kadar yedin?
Canım 22 tane sevdim.
Evet.
Kardeşine Fortnite.
Açar mısın aşkım?
Açamam.
Ne yapalım? Tavuk çorbasını yapayım, makarna yapıp tavuğu yanına mı dideyim?
Neyin yanına?
Makarnanın yanına.
Makarna yapabilirsin.
Makarna mı?
İkisini de yapabilirsin. Sana kalmış.
Sana kalmış diyor. Bana kalsa ben hiçbirini yapmayacağım çorba. Ne istiyorsan da o.
Abi bu oyunun bana bir gıcığı mı var şu an? Yoksa yayından kaynaklı olamaz. Abi çok saçma.
Oyun.
Oyun yine dondu.
Bot muydu lan o?
Abi oyun yine dondu. Şaka mısın ya?
Ama böyle hep olacak.
Abi ama aynı yerde dondu. Yok ya. Abi yayındandır diyeceğim. Offline oynuyorum. Ya PlayStation yerden mi başlatsam? RAM'le ilgili falan.
Yok oğlum, ben hep her şey
O var abi, kulaklığı takıyorum. Kablonun şey midir nedir bilmem. Arada bir yine hesap açma yerine geçiyor.
Burada. Ben şu an 7 kill yaptım bile maçın ilk başında. 34 kişi mi? Ulan ne oldu?
Abi yok ya. Ama! Başlayacağım ya.